Mahallenin üçte ikisi zaten bizimle anlaşmış durumda.
Peki diğer üçte biri?
Şimdi yarın kalan araziler bakanlığın gösterdiği rayiç üzerinden açık arttırmaya sunulacak.
Arttırmada o araziler bizim olacak.
Peki arazilerin tahmini rayiçleri bunlar mı?
Evet Dila Hanım.
Ferman, bu rakamlar çok düşük.
Bizim elimizde olan bir şey değil.
Hadi haber ver Ferman birine, hadi. İşim acil.
Açamam, anlamıyor musunuz beyefendi? Toplantıdalar.
Bando mızıkayla dolaşıyor bu çocuk. Her seferinde gürültü çıkarmayı başarıyor. Maalesef.
Bak güzel kardeşim, ben sabırsız bir insanım. Bekleyemem toplantı falan. Anlatabiliyor muyum?
İstiyorsan sana burada bir oda ayarlayayım. Böyle her defasında git gel dolmuş çok tutuyordur.
Bir odayla yırtarsan iyi. Sana kimsenin hakkını yedirmem dedim mi demedim mi?
Soru cevap sevmem biliyorsun.
Mahallemdeki herkes hakkını alacak.
Şüphesiz.
O üçte birlik arazi açık arttırmaya çıkıyormuş. İnsanların cebindeki üç kuruş parayı da pul edeceksiniz. O insanlar da diğerlerinin hakkı neyse hepsini alacaklar.
Teknik olarak mümkün değil.
Olacak, olacak.
İş dünyası senin bakış açınla yürümüyor ama.
Ben anlamam açı maçı. Bu iş yürüyecek.
Yoksa?
Yoksa sana bu işi yaptırmam.
Nasıl, nasıl, nasıl? Yani hangi sıfatla?
O semtin insanı sıfatıyla. Sana bir takım şeyler şaka geliyor olabilir. Müsaaden varsa açıklayayım biraz.
Lütfen.
Sekiz yaşında falandım, sokaklara düştüm. Ee, kimsesiz sokaklarda büyüdüm falan. Yersiz yursuz bir insandım yani. Ta ki talan etmek için girdiğin o mahalleyi bulana kadar. O insanlar beni, ben onları sahiplendim. Şimdi o insanların hakkını sana yedirmem. Anlatabiliyor muyum?
Yasalar ve kurallar ne diyorsa o yapılacak. Emin olabilirsin.
Ana ezberden gazel okumayın.
Sana da tavsiye ederim. Böylelikle magandacılık yapmak zorunda kalmazsın.
Hele o insanların bir hakkı yensin. Ben o zaman göstereceğim sana magandacılığı. Hodri meydan. Yarın o açık arttırmada o araziler ederinin altında bir alınsın. O insanlar bir mağdur edilsin bakayım, ben bir bakayım. O zaman ben de bu binayı sizin tepenize yıkmazsam adam değilim.
Nedim, yarın bu mahalledeki arazinin üçte biri açık arttırmaya giriyormuş. Benim bir şekilde o açık arttırmaya girmem lazım.